Tabi zamanın sahibi Allah'tır. Mekanın sahibi Allah'tır. Yerleri ve gökleri yaratan Allah Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleridir. Tabi bazı zamanları bazı zamanlara biraz üstün kılmıştır ki bu da biz kullarına böyle af olarak, mağfiret olarak, sevap olarak, mükafat olarak, derece olarak Rabbimizin ikram etmesidir. Yani bizim için fırsat zamanlarıdır. Mesela şu anda bulunduğumuz zaman nedir? Cuma namazı vaktidir. Elhamdülillah. Ne kadar faziletli bir zamandır. Cuma gününün diğer günlerden üstünlüğü vardır. İşte üç aylar, Recep ayı, Şaban ayı, Ramazan-ı Şerif ayı. İşte baktığımız zaman Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin doğmuş olduğu gece, Mevlid Kandili ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bizlere bol bol müjdelerle haber vermiş olduğu, Kur'an'ın inmiş olduğu Kadir Gecesi, Regaib Gecesi, Berat Gecesi, Miraç Kandili, Miraç Gecesi gibi böyle gün ve geceler Allah katında bizlerin yeniden bir fırsatı yakalayabilmemiz için Allahu Teala adeta bahaneler yaratmıştır bizleri affetmek için. İşte o günlerde ibadet yapmak, namaz kılmak, zikir fikirde bulunmak, KUR'AN okumak, Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme salavat-ı şerife getirmek, istiğfarlarda bulunmak, Rabbimiz Celle Celaluhu'nun razı olacağı işler, sadakalar vermek, hediyeleşmek vesaire. Bütün bunlar nedir? Sevapların katlanmış olduğu, sevapların coşmuş olduğu, Rabbimizin ikramlarının, ihsanlarının da bollaşmış olduğu güzel fırsatlardır. Rabbimiz bütün ömrümüz boyunca önümüze çıkan bütün bu fırsatları en güzel bir şekilde değerlendiren kullarından eylesin.